Oyundaki bütün karakterleri, yani doksan karaktere yeni gizemli eşya tasarladım. Supercell oyuna gizemli eşyaları ekledi ama sadece on tane karakteri getirdi. Ve ben bütün karakterleri gizemli eşya konsepti hazırladım ve bu videoda hepsini şimdi teker teker açıklayacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. E, ben bu videoyu bayramdan birazcık önce çekiyorum. Normalde aslında bu hafta hiper şarjları sıralayacaktım ama işte bayram girdi araya diye birazcık erken çekiyorum ve daha hiper şarjlar markete gelmediği için de o videoyu çekemedim. O videoda haftaya gelecek. Ama şimdi bu mükemmel videoya da bir like atarsanız, bir de abone olursanız efsane olur. Biliyorsunuz ki zaten beş bin abonede Türkiye'nin en geniş kapsamlı aşamalı kasma taktiklerini çekeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın diyorum ve hemen ilk karakterimize başlıyorum. Shelly'nin ultisi rakibi geri ittirmek yerine kendine doğru çekecek. Bir miktar yani kendine doğru çekecek. Grey'in aksesuarı gibi düşünebilirsiniz. Hatta ondan da birazcık daha az. Ama sonuç olarak ittirmek yerine kendine çekeceği için aksesuarla birlikte daha iyi bir combo yapabilir. Nita'ya gelecek olursak aynı Jackie'nin yıldız gücü gibi arkadaşlar. Nita'ya hasar verirseniz misilleme olarak size geri dönecek. Aynı Jackie'deki menzil gibi. Ya Nita'nın hasar ettiğinde yüzde otuzu rakip geri alacak. Colt'un süperindeki her mermi rakibe isabet ettiğinde Colt'u dört yüz puan iyileştirir. Yani baya bir hani bütün ultiyi tutturursanız dört bin sekiz yüz iyileşebilirsiniz. Ama tabii ki de bu çok zor bir ihtimal. Bull'un gizemli eşyası arkadaşlar, ultisi her rakibe çarptığında bin beş yüz puan Bull'u iyileştirebiliyor. Yani isterse üç kişiye birden çarpsın, dört bin beş yüz anında iyileşebilir. Brock'un alev alanı birazcık daha büyüyor ve fazladan yüzde on daha fazla hasar verebiliyor. El Primo'nun ulti gidiş hızı arkadaşlar tam yüzde yirmi artıyor. Yani mutasyondaki kadar hızlı olmasa da ultisini daha hızlı bir şekilde atabilecek. Barley'nin düz vuruşundaki ikinci hasar arkadaşlar yüzde yirmi daha fazla hasar verecek. Poco'nun ultisi takım arkadaşlarının mermi dolum hızını dört saniye iki katına çıkaracak. Yani bayağı bir destek özelliği bu da tabii ki de. Rosa'nın ultisi bir buçuk saniye daha uzun sürecek. Jessie'nin seken atışları yüzde yirmi beş daha uzağa gidebilir ve ayrıca yüzde yirmi daha fazla hasar verebilir. E, bu da zaten Jessie'nin seken atışları çok fazla bir işe yaramıyor genelde. Bu da bu gizemli eşyada bunu bayağı bir destekliyor. Dynamike'ın ultisi birine isabet ettiğinde iki saniye boyunca hareket hızı yüzde otuz artar. Yani yüzde otuz bayağı bir fazla ama iki saniye olduğu için birazcık daha dengeli aslında. sekiz bit ilk cephanesini rakibe isabet ettirdiğinde iki saniye boyunca hareket hızı yüzde on beş artar. Yani Lola'nın son cephanesinde hasar artıyor ya arkadaşlar. Bunun da ilk cephanesini rakibe değdiğinde hareket hızı artıyor işte. Rico hareketsiz durduğu zaman her saniye üç yüz sağlık iyileşir. Eski sağlık eşyası vardı biliyorsunuz ki, ona benzer bir gizemli eşya bu da. Daryl süperini kullandıktan sonra iki saniye boyunca hareket hızı yüzde on beş artar. Yani bu da rakibe daha kolay ulaşmasını sağlar aslında. Penny'nin seken atışları arka taraftaki bir rakibe değerse eğer o rakibi yavaşlatır. Carl'ın ultisi arkadaşlar ilk bir saniye asla bozulamaz. Yani hiçbir olumsuz etkiden etkileyemez. Her türlü o ultiyi bir saniye boyunca dönebilir yani garanti bir şekilde. Jackie süperini kullandığı zaman iki saniye boyunca yüzde yirmi kalkan kazanır. Aynı ilk geldiği halindeki gibi ama birazcık daha kalkan yüzdesi az.
Gus ultisine bastığı zaman bir buçuk saniye boyunca yerden gelen mermileri yemez. Yani mermiler içinden geçer. Bo'nun mayınları sıfır nokta beş saniye daha erken patlar. Emz'in süper çemberi yüzde yirmi genişler. Yani artık rakibi yakalama olasılığı birazcık daha fazla Emz'in. Stu her yeniden doğduğunda, her tur başladığında artık ultisi dolu bir şekilde başlayacak. Yani hiper şarjınız var ama rakip size ulti vermek istemiyor. Yani engelliyor sürekli ulti almanızı bir şekilde. Artık yeniden doğduğunuzda otomatik ultiniz olacağı için hiper şarjı daha aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Piper ultisinden indiği yerde yüzde yirmi daha az hasar alır artık. Frank ultisini kullanırken de yüzde on beş daha az hasar alır. Bibi'nin ittirmeli vuruşu arkadaşlar yüzde on daha fazla hasar verir. Bibi'nin küçük vuruşu yüzde yirmi daha hızlı gider. Yani bu da demek oluyor ki güçlü vuruşunu daha kolay bir şekilde alabilir artık. Nani ultisiyle birine çarptığında eğer ki o kişi ölmezse beş saniye boyunca pasif iyileşmesi devre dışı kalır. Yani beş saniye boyunca iyileşmeye başlayamaz. Edgar ultisini attıktan sonra zaten hızlanıyordu. Artık bu gizemli eşyayla birlikte daha da fazla hızlanabiliyor. Griff'in ulti paraları artık attığı zaman hani geri bekleme süresi oluyor arkadaşlar, birazcık havada kalıyor. O havada kalma süresi iki saniye artar. Yani böylelikle rakipler aslında daha fazla uzakta durmak zorunda kalır. Grom'un parçalanan mermileri üç saniyede bir rakibe isabet ettiğinde rakibi iki saniye boyunca yavaşlatır. Ama maksimum menzilde olması gerekiyor. Yani parçalanan mermi maksimum menzildeyse eğer rakibe değdiği zaman rakibi yavaşlatıyor. Bütün olay bu sadece. Bonnie'nin ultisi indiği yerdeki düşmanları sıfır nokta yetmiş beş saniye sersemletir. Gale'ın ulti hasarı yakından iki bin beş yüz hasar verebilir. Yani bu mesafesine göre değişebiliyor. Biliyorsunuz ki bir ara bu buff gelmişti Gale'a, sonradan kaldırdılar bunu. Yani şöyle bir şey, ne kadar yakından ulti e, rakibe değerse o kadar fazla hasar veriyor. Maksimum da iki bin beş yüz hasar. Colette'in minimum hasarı binden bin iki yüze çıkarılıyor arkadaşlar. Yani bu aslında buff gibi söyledim ama aslında bir gizemli eşya. Yani en aşağı artık Colette bin iki yüz vuracak. Şurada görüyorsunuz ki bin şu an. Belle'in seken atışları yüzde on beş daha fazla hasar verir. Ash'in robotların hasarı da yüzde yirmi artar. Lola'nın beş saniyede bir attığı mermideki ilk iki mermi rakibi güdümlü bir şekilde gider. Aynı Sünger Bob etkinliğinde olduğu gibi bir tane cephanede altı tane mermi atıyor ya. Bu altı mermiden ikisi rakibe güdümlü bir şekilde gidiyor. Sam eldiveni yokken ultisi otomatik dolmaya başlar ve on on beş saniye civarında kendiliğinden dolabilir artık. Mandy'nin gizemli eşyasını da Rico ile aynı yaptım. Gerçekten Mandy'ye çok uyumlu olacağını düşünüyorum çünkü üç yüz üç yüz bu da her saniye odaklandığında iyileşir. Maisie'nin süperi çalıları da yok edebilir. Yani çalı hakimiyeti olan maplerde Maisie bence tercih edilmeye başlanabilir bu gizemli eşya sayesinde. Hank'in ultisindeki atışları rakibi iki saniye boyunca yavaşlatır. Earl'ün biriktirdiği ısı miktarına bağlı olarak hareket hızı artabilir. Maksimum yüzde on beş. Larry'nin atışları üç saniyede bir yerde alev bırakır ve bu alev dört yüz hasar verir. Angelo süperin üzerindeyken atışını yüzde otuz daha hızlı doldurur. Berry'nin atışları yerde altı saniye yerine yedi saniye kalır. Shade duvarların içindeyken hasarı yüzde on beş artar. Meeple ultisinden duvarların içinden geçirerek atışlarını yaptığı zaman yüzde on beş daha uzağa atabilir. Tara'nın ultisi düşmanları duvarın içinden de çekebilir artık. Yani duvarlara zarar vermeyecek ama duvarların içinden çekebilir ortaya doğru. Max'in gizemli eşyası ulti bastığı zaman takım arkadaşlarına artı bir cephane ekler.
Eğer ki cephaneler zaten doluysa bir tane geçici cephane daha ekler. Yani o cephaneyi kullandıktan sonra tabii ki de cephane yok oluyor. Tek kullanımlık bir hakkı var. mister P tarete attığın noktadaki düşmanları geri püskürtür. Yani yanınıza Mortis falan saldırdığı zaman ulti basarsanız Mortis'i geri itebilirsiniz. Sprout'un seken atışları yüzde on beş daha fazla hasar verir. Byron'ın ultideki iyileşme oranı yüzde otuz arttırılıyor. Yani şu anda üç bin iyileştirme veriyor ama bir üç bin dokuz yüz gibi düşünebilirsiniz. Squeak eğer ki mermilerini rakibe direkt bir şekilde isabet ettirirse beş yüz sağlık kazanır. Lou birini dondurduğu zaman o rakip donduğu süre boyunca Lou'dan yüzde on daha fazla hasar alabilir. Ruff'ın seken mermileri yüzde yirmi daha hızlı ilerler. Buzz'ın ulti çemberinden kazandığı ulti miktarı yüzde yirmi artar. Fang ultisini attığı zaman ultisi bitene kadar yüzde on beş daha az hasar alır. Janet süperiyle indiği yerde artık bin beş yüz puanlık bir kalkan kazanır. Otis ultisini rakibe ne kadar uzaktan tutturursa o kadar fazla hasar verir. Maksimum menzilden tutturma hasarı da bin elli çarpı üç yani üç bin yüz elli. Buster takım arkadaşlarının yanındayken yüzde on daha hızlı hareket eder. Gray ultisini attığı yerdeki düşmanları geri püskürtür. Artie'nin bin dört yüz vuran ilk işaretsiz mermi hasarı arkadaşlar yüzde yirmi artar. Willow'un kontrol süresi iki saniye uzar. Doug ultiyle yeniden doğduktan sonra iki saniye boyunca yüzde elli daha az hasar alır. Mesela Doug'ın doğmasını bekleyen, e, oyuncular oluyor. Bir anda böyle kafanıza ulti yiyebiliyorsunuz. Tabii ki de o ulti yediğiniz zaman artık yüzde elli daha az hasar alacaksınız. Bu gizemli eşya sayesinde. Chuck'ın yakından da uzaktan da artık hasarı aynı olacak. Her yerden bin seksen hasar verecek. Charlie birini kozaya aldığı zaman üç saniye boyunca hareket hızı yüzde on beş artar. Rico havadayken de hasar verebilir. Evet arkadaşlar, havadayken rakibin üzerine durduğunuz zaman her saniye boyunca beş yüz hasar verebiliyorsunuz. Düşmeseniz bile. Biliyorsunuz ki Melody'nin düz vuruş hasarları bayağı biraz dokuz yüz yirmi vuruyor sadece. Bu gizemli eşya sayesinde düz vuruş hasarı yüzde on beş artar. Lily ultisini rakibe isabet ettirdiğinde rakibi sıfır nokta beş saniye susturur. Clancy'nin birinci seviyedeki mermi dolum hızı yüzde otuz artar. Onun kazıcıda kalma süresi üç saniye artar. Juju'nun çalıdaki mermileri yüzde on beş daha hızlı gider. Oli'nin ultisi eğer ki elindeyse ve kullanmıyorsa hasarı yüzde on artar. Finx'in ulti süresi iki saniye uzar. Meg'in küçük halindeki canı yüzde on artar. Hasarı da yüzde on beş artar. Surge'ün parçalanan mermileri yüzde on daha fazla hasar verir ve birazcık daha uzağa gidebilir. Chester her yeniden doğduğunda, her turu başladığında üçlü mermisiyle birlikte başlar. Cordelius gölge alemini aldığı düşmanlara yüzde on beş daha fazla hasar verir. Kit takım arkadaşlarını atladığı zaman atladığı kişinin hareket hızı yüzde on artar. Draco ultideyken bir rakibe hasar verdiği zaman o rakip iki saniye boyunca dört yüz dört yüz toplamda sekiz yüz hasar yemiş olur. Kenji ultisini kullandıktan sonra üç saniye boyunca mermi dolum hızı yüzde yirmi artar. Ve son karakterimiz Lumi'ye de bir gizemli eşya yaptım. Lumi iki mermisini de elinden çıkardığı zaman, yani elinden mermisi yoksa yüzde on beş daha az hasar alır. Evet arkadaşlar, bayağı bir gizemli eşya tasarladım gördüğünüz gibi. Yani bazıları gerçekten basit mantık, bazıları gerçekten e, güzel mekaniklere sahip e, gizemli eşyalar. Bence bunların birçoğu oyuna eklenebilir. Bazıları gerçekten çok iyi olmasa da bazılarını ben çok beğendim. Videomuz da buraya kadardı. Aşamalı taktikler için kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve videoda like atarsanız efsane olur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.